Beraber Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu benim hesabım. Leon var. Evet. Şimdi iki üç maç yapacağım sizin için. Sonra kupa kasacağız. Kaç kupa oluruz bilmiyorum. Ve Brawl Pass kasacağız. Unutmuyoruz. Brawl Pass kasmayı demiyor. Çılgınlık unutmuyoruz. Ve hesaplaşma değil. Sinsi tarla bak. Sinsi diyor Leon. Sinsi. Arkadaşlar bin kupada nasıl Leon çıkardım diyorsanız onun videosu da yakında gelecek. Yeter ki siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. O yeter. Böyle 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 hoppa. Mis gibi gol. Şöyle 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 at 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 toksit. Şimdi ben Evet arkadaşlar. İlk maçımız bitti. Savaş topu. Son iki maç kaldı. O iki maçı da hesaplaşmada yapacağım. Eğer böyle videoları seviyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Tek hesaplaşma. Asil gölleri. Burası Leon için uygundur diye düşünüyorum. Çünkü uzak mesafeli yerler var. Evet arkadaşlar giriyor. Girdi, tamam. Go. Arkadaşlar sesimin bu kadar kötü olduğu için hepinizden özür diliyorum. <clears throat> Sesim normalde böyle. Ama tabletten şöyle böyle böyle geliyor. Bak, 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 çıldırtacağım. Çık dışarıya oynayalım. Hamza babacığım çık dışarıya oynayalım. Bak bak bak. Arkadaşlar siz kesin şaşırıyorsunuzdur. Nasıl şu kadar kupada Leon çıkardım. Ah ya. Öldük. Sağlık olsun. Artı bir tamam. Hadi altmış kupa yapacağım. Arkadaşlar e, Leon'un yirmi rütbe videoları gelecek. on beş rütbe yapma videoları gelecek. Siz yeter ki like atın, o gelir yani. O diğer işler bende. Her günde eğer nasipse bir, bir video atacağım sizin için. Hoppa. Şöyle ah şerefsiz şerefsiz. Burada bak. Vurdum kaçtım. Vur kaç ama o da bana.
Oh ya. Çok fena vuruyorlar ya abi. Maalesef ikisinde de böyle olduk. Arkadaşlar şimdi başka karakter oynayacağız. Bir çıkardım. Bir şimdi burada onların içinden geçecek. Hadi birinci olmazsam benden size bir Brawl Pass. Eğer birinci olamazsam. Arkadaşlar konsantrasyonumu bozmamalıyım. Eğer bozarsam bir Brawl Pass gidecek vallahi. Sonra da bela başıma yumacak. Yani vermek istiyorum ama. Oğlum ben bunları nasıl öldüreyim? Oy. İkisi de mi öldü? Oha, çok güzel şans. Baksanıza arkadaşlar. Arkadaşlar başka başka ne yapacağız? Kulübümü size gösteririm. İsteyen gelir, benden oynayabilir tabi. Yani ben o diğer youtuberlar gibi değilim. Böyle kulübünü göstermiyor, artistlik martistlik yapıyor. Ah bazı, aha. Hadi o bazı öldür. Ah Bartek Bartek team Bartek team. Çak çak. Ve Brawl Pass vermiyorum size. Hadi yallah. <laughs> Kurtulduk be. Bir şey olmaz. Size ama vereceğim yakında. elli abone olduğumuzda değil, yüz abone değil, bin abone olduğumuzda size bir değil iki Brawl Pass vereceğim yorumlarda yazan kişilere. İsterseniz farklı şeyler de verebilirim. Minecraft Premium gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.